Merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanınız Caner Türkoğlu. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde Didem sitesinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Villamız tam müstakil, 4 oda bir salon alanından oluşmakta ve aynı zamanda kısmi ayrı mutfaklı. Gayet geniş ve kullanışlı bir bahçe alanı. Hemen yanı başımızda bulunan da veranda alanımız mevcut. Şöyle asmayla süslemişler. Girişimiz bu şekilde. İçeriye doğru girdiğimizde bu kısmı veranda alanını pimapenle kapatmışlar sol tarafı. İsterseniz burayı da komple kapatıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Bu kısım villamızın giriş kapısı. Çelik kapı. Aynı zamanda arka taraf bahçe alanından da girişimiz mevcut. Ufak bir koridor alanı var. Koridorun tam karşısında mutfak, sol tarafında WC alanı, sağ tarafımızda da geniş bir salon alanımız mevcut arkadaşlar. Yerlerimiz parke, led tavan aydınlatmalarımız falan var. Villamız komple tadilatı yapıldı. Herhangi bir masrafı yok. Ufak tefek masraflarımız var. Merdiven altında da hemen bir kiler alanımız mevcut. Bu kısımda da bahçe alanına bakan, villamız tam müstakil olduğu için dört bir tarafına bakmakta olan balkon alanlarımız mevcut. Şu şekilde çıktığımız zaman da arka taraftan sitenin içinden havuza gidiş yolu da mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün camlarımızda ve kapılarımızda demir korkuluklarımız var. Mutfak alanında bu şekilde bir ada yapılmış. İçerisi de gayet güzel. Şöyle gösterelim hemen kısa bir şekilde. Sol taraftan da veranda alanına çıkışımız var mutfak içerisinden. Bilginiz olsun. Hemen şöyle sol tarafımızda banyo WC'miz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ufaktan yukarıya doğru çıkalım. Hemen yukarıya çıktığınızda sağ tarafımızda çok geniş kullanışlı bir çift kişilik yatak odası var arkadaşlar. Yaklaşık olarak 20-25 metrekare bir kullanım alanımız mevcut. Gayet geniş tutulmuş. Gördüğünüz gibi herhangi bir boya masrafı, tadilat masrafı yok. Hemen yanı başında da bir balkon alanı gayet güzel. Buradan havuzumuz kısmi olarak görünüyor. Şöyle videoda da görünüyordur öbür villalar. Emsalleri hep aynı şekilde. Hepsi tam müstakil. Dört bir tarafı açık. Öbür odalara geçecek olursak çocuk odası, iki tane çocuk odası mevcut. Hemen hemen 8-10 metrekare genişliğinde güzel tutulmuş bir tane camımız var. Hemen onun yanında da ön cepheye bakan balkon alanı ve bir tane daha çocuk odası. Şu şekilde ben açayım.
Demir korkuluklarımız mevcut. Ön cepheye bakıyor. İsterseniz aracınızı öne koyabilirsiniz. İsterseniz sitenin kendine ait özel otopark alanı mevcut. Onu da göstereceğiz. Videomuza mutlaka ekleriz. Hemen banyo WC'miz de burada. Gizli duşakabin alanı var. Orayı da kameraman arkadaş göstersin. Biz yukarıya doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, kameramızda ufak bir aksaklık oldu. Bunun için kusura bakmayın. Üst kata çıktığımızda, en üst kata çıktığımızda hemen sol tarafımızda çamaşır kurutma ve çamaşır yıkama makinesi, aynı zamanda ufak bir kiler alanımız mevcut. Gayet de güzel, geniş tutulmuş, ferah bir şekilde. Hemen yanı başımızda da 12-15 metrekare kullanım alanına sahip bir çocuk odası. İki tane penceresi var. Pencerelerden bir tanesi teras alanına, bir tanesi de yan cepheye bakmakta. Şöyle teras alanına doğru geçelim. Terasımızda gördüğünüz gibi üst kısmımız ahşap pergole ile kapatılmış. İsterseniz bu kısma çamaşır kurutma makinesini ve çamaşır yıkama makinesini koyabilirsiniz. İsterseniz buraya mutfak yapabilirsiniz. Güzel bir barbekü de olabilir. Çünkü onun için burada tesisatımız mevcut. Sağ tarafınızda gördüğünüz kısım Sağtur plajı. Büyük Anadolu Otel'in olduğu yer. Huzur plajı olarak da Google'a yazabilirsiniz. Meşhur bir plajdır. Yeşil alan komple devlete ait tarım arazileri. Önünüz komple burada yeşil alan olarak kalacak. Bilginiz olsun. Hemen şu kısımda zeytin ağaçlarının olduğu yer var. İki villanın arasından gösterelim. Bu villadan, bu siteden yer alanlara bu zeytinlikten yer düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani çok büyük miktarda bir yer düşmese de ufak bir arsa da olsa yeriniz orada mevcut. Bilginiz olsun. Havuzlu site. Havuz alanımız yaklaşık 250-300 metrekare bir kullanım alanına sahip. Olimpik havuz. Toplamda 18 tane villadan oluşuyor bu sitemiz. Gayet geniş. Kısa bir özet geçecek olursak villamız tam müstakil. Dört bir tarafımız bahçe alanlı. Şu kısım mesela videoda da çıkıyordur belki. İsterseniz bu şekilde çimlerle, çam ağaçlarıyla ayırabilirsiniz. İstiyorsanız çim çit yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ön cephemizde veranda alanımız ve balkon alanlarımız var. Toplamda 3 balkon, 1 teras, bir de veranda alanından oluşmakta. 2 banyo WC'si mevcut. 4 tane yatak odası, kısmi ayrı mutfaklı. Gayet geniş tutulmuş. Herhangi bir masrafı yok. Tabi ufak tefek masraflar var. Masraf görecelidir ve kişiye göre değişmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde villamızın bahçe kullanım alanını ve daha sonrasında havuz alanımızı, ondan sonra da sitemize ait otopark alanını gösterdikten sonra villamızın tam olarak hangi bölgede olduğunu anlayabilmeniz açısından drone çekimlerimizi ve sahile olan mesafemizi size drone çekimleriyle sunum yapacağız arkadaşlar. Detaylı bilgi için 507 445 78 77 numaralı telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalınız.